Hiç kendinizden şüphe ettiğiniz oldu mu? Emin olduğunuz bir düşüncenin yanlış olduğunu iki dakika içerisinde kendi kendinize ikna oldunuz mu? Yoksa doğru olduğunu düşündüğünüz, haklı olduğunuzu düşündüğünüz bir tartışmaya başlayarak kafanızda kocaman soru işaretleriyle kalktığınız oldu mu? Olduysa sebebini şimdi size açıklıyorum. Gaslighting. Gaslighting'e uğruyorsunuz. Yani manipüle ediliyorsunuz. Nedir peki bu gaslighting? Hiç kendinizden şüphe ettiğiniz oldu mu? Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Belki de abartıyorum. İşte bu düşünceler size tanıdık geliyorsa gaslighting ile karşı karşıya olabilirsiniz. Yani manipülasyona uğruyorsunuz. Karşınızda çok usta bir manipülati, manipülatist ya da narsist duruyor olabilir. Gaslighting bir kişinin başka birinin bilinçli şekilde manipüle ederek onun gerçeklik algısını sorgulanmasına neden olmasıdır. Gerçeklikten koparsınız. Gaslighting sizi gerçeklikten uzaklaştırır, kendinizden şüphe eder hale getirir. Bu kişi sizi yavaş yavaş kendi düşüncelerinizden, duygularınızdan ve hafızanızdan şüphe eder hale getirir. Sizin aklınızla oynar. Yani aklını alırım denen bir söz var ya, işte gaslighting yani manipülatör sizin aklınızı alır. Artık sizin aklınız sizi yönetmiyor, manipülatörün aklı ya da yönlendirmesiyle hareket ediyorsunuzdur. Peki nereden gelme bu gaslighting? bin dokuz yüz kırklı yıllarda çekilen Gaslight adlı bir filmden gelir. Filmde bir adam eşinin akıl sağlığını kaybettiğine inandırmak için evdeki gaz lambalarının ışığını yavaş yavaş kısar. Her gün biraz daha kısar. Burada uzatmadık uzamasın diye. Ve sonra onu ona şunu söyler. Hayır, hiçbir şey değişmedi. Sen hayal görüyorsun. Lambaların ışıkları azalmadı. Sen öyle sanıyorsun der ve kendi aklında şüphe etmesine neden olmaya başlar yavaş yavaş. Gaslighting'e maruz kalan kişiler zamanla şunları yaşamaya başlar. Sürekli kendinizi suçlamaya başlarsınız. Ben mi yanlış anladım düşüncesi hakim olur. Karar veremezsiniz. Karar vermek için başkalarına sürekli ihtiyaç duyarsınız. Özgüveniniz kaybolur.
Hiçbir şeye girişmeye, hiçbir şeye kalkışamazsınız. Hiçbir şeyi, yeni bir şeye başlayamazsınız. Hayatınızda değişikliğe gitme cesaretiniz kalmaz. Duygularını bastırma. Evet, duygularınızı sürekli bastırırsınız, dışa vurmazsınız. Bu da sizin psikolojinizin bozulmasına, kişilik kaybına neden olur. Ve en tehlikelisi işte karşısındaki kişiye bağımlı hale gelirsiniz. Artık o olmadan yemek bile seçemezsiniz. Giyeceğiniz kıyafete siz karar veremezsiniz. O kadar bağımlı hale gelmiş, o kadar manipüle edilmişsiniz ki tamamen karar veremiyor, özgüveninizi ve duygularınızı tamamen kaybetmişsiniz. Karar verme mekanizmanız elinizde alınmıştır. Çünkü siz bir gaslighting kurbanısınız. Gaslighting genellikle şu cümlelerle ortaya çıkar. Manipülatör şunları söyler. Sen çok hassassın. Bunu ben hiç söylemedim. Oysa ki söylemiştir. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Bu tamamen senin suçun. Bu sözler zamanla kişinin kendi gerçekliğini sorgulamasına neden olur. Gaslighting sadece romantik, yani aşk ilişkilerinde, yani sevgililer arasında gerçekleşen bir durum değildir. Aile içinde çocuklarınıza karşı da yapabilirsiniz. Çocuklarınız da sizlere karşı yapabilir. İş yerinde işçi patron arasında, arkadaşlık ilişkilerinde arkadaşların, arkadaşınız size gaslighting yapabilir. Hatta okul ortamında bile görülür. Öğretmen öğrenciye ya da öğrenci öğretmene gaslighting yapabilir. Yani onun aklıyla oynar. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Öncelikle yaşadıklarının gerçek olduğunu kabul etmelisiniz. Olan biteni not almak, güvendiğin insanlarla paylaşmak ve sınırlar koymak çok önemlidir. En önemlisi gaslighting yapan, yani manipülatör, sizi manipüle eden kişiyle aranıza mesafe koymak, iletişimi azaltmak, gerekiyorsa iletişimi kesmek gerekir. Ve gerekiyorsa profesyonel destek almaktan asla çekinmemelisin. Çünkü gerçekten yıkım, ruhsal bir yıkıma neden olur gaslighting. Şunu da unutmayın. Gaslighting senin hatan değil. Karşısın, karşınızdakinin kötü niyetli, kötü davranışı, sizin iyi niyetinizi kullanmasıdır. Çünkü siz zayıf değilsiniz. Siz sadece manipüle edildiniz. Karşınızdaki çok usta bir narsist ya da manipülatördür. Eğer bu videoda sana bir şeyler düşündürdüyse yorumlara yazmayı, kendine iyi bakmayı ve gerçekliğine sahip çıkmayı sakın unutma. Çünkü sen değerlisin. Sen kendini ne yaparsan o olursun.
Sorumluluk sana ait, sen özgürsün. Duygularının esiri olma, aklın rehberin olsun. Duyguların aklını yönetmesin, aklın duygularını yönetsin. Akıl hakim olduğu zaman duygular zayıflar ve sen güçlenirsin. Yorum yazmayı, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutma.